Sevgili sporcular, özgüven seviyeniz motivasyonunuzu ne kadar etkiliyor? Motivasyonda bir kuram vardır, yetkinlik kuramı. Özgüvenli sporcuların motivasyonları daha yüksek oluyor. Çünkü özgüvenli sporcular nelere ulaşabileceklerini biliyorlar. Hedeflerine ulaşmak için çaba göstermeleri gerektiğini biliyorlar ve ben bunu yaparım düşüncesi onların hedeflere ulaşmasını sağlıyor. Bunun da temel kaynağı motivasyonu ateşlemesi oluyor. Aynı zamanda özgüven sporcularda disiplini de arttırıyor. Biliyorsunuz motivasyon görecelidir. Bazen vardır, bazen yoktur ama disiplin devamlı yanan bir olimpiyat meşalesi gibidir. O yüzden özgüvenli sporcular ben yaparım, başarırım duygusuyla, bu tabii ki ideal özgüveni bahsediyorum, başarıya ulaşmanıza katkı sağlar. Ayrıca özgüven sadece motivasyonu, disiplini arttırmaz. Konsantrasyonu, özgüveni, çabayı ve hedeflere ulaşmanıza katkı sağlar. O yüzden özgüveni arttırmak için yapacağınız birçok çalışma var. Bunlar için de en önemlisi düşüncelerinizi değiştirmek, eksik özelliklerinizi geliştirmektir. Ayrıca güçlü yönlerinize de odaklanmanız gerekmektedir.